Kendini gösteriveriyor.
Arkadaşlar Bahar'da sınıfça biz oturup öğle arasında full Bahar izliyoruz. Gerçekten huzur evine döndük artık diye dalga geçiyoruz birbirimize. Ama o kadar çok sarıyor ki gerçekten bu kadar komik olmasını ben beklemiyorum. Yani şey hani Kore versiyonu komik ama bizimkilerin bunu daha duygusal uyarlayacağını düşünmüştüm. Ama çift taraflı uyarlamışlar. Yani o komediyi yakalamışlar. Onun için çok beğendim. Bir de Aziz Uras. Yani <laughs> bir de Timur çok sempatik bence. Yani kahretmesin ki. Evren gerçekten Fatih Şekercizade. <laughs> Hava yağmurlu ve aşırı karanlık. Ama ona rağmen makyaj yapıyorum yani. İşin içine yasak aşk katmaları da müthiş. Ayrıca Parla adam çıktı. Parla'nın kötü biri olacağını düşünmüştüm. Yani daha çok anne yancısı. Ama öyle değilmiş. Karamel gibi aşkım güzelleşmiş.
Hale dedi ki ben boş duramam, bir şey yapalım dedi. Biz de kızlardan karanfil yapma görevini aldık. Krapon kağıdından karanfil yapacağız. Karanfil.
Önce size tanıtayım önce. Seval de benim Elif'le aynı yıldan olan, yani 2014'ten beri arkadaşım Seval. Aynı binadayız yine. Çocukluk arkadaşım.
Ben.
Hala arkadaşım olmaya devam ediyor. Muhtemelen beni salmayacak. Yani hayatım ömrüm boyunca Seval'le beraber olacağım. Evet böyle.
Evet.
Gözlük değiştirdim fark ettim.
Evet herkes de
Konumuz Elif'in gözlüğü olsun.
Gözlük. Aşağı bir gurur.
Elif gurur. Bakın şimdi size Elif'in ufak bir hikayesini anlatayım.
Gurur karın doyurmaz.
Elif gurur karın doymaz. Elif şu an konuştuğu insanla konuşabilmek adına 100 yıl boyunca gurur yaptı ve adım atmadı atmadı.
Doyurmadı
En sonunda yine bu attı. Yani o kadar gurur ne işe yaradı? Hiçbir işe sıfır yani sıfır.
Hiçbir şey. Bence de.
Bence özgüvenden bahsedelim bu arada. Bir insanın...
Evet. Ben özgüven ve egodan bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Bir konuşmacı, bu konuda bilge kişi olarak. <laughs> Şimdi öncelikle özgüven nedir onu söyleyeyim.
Evet.
Bir odaya giriyorsun, tamam mı? Egolu kişi ne düşünür? İşte oradakilerden herkesten daha iyiyim ben, daha mükemmelim falan diye düşünür. Kendini başkalarıyla kıyaslar. Özgüvenli insan kendini başkalarıyla kıyaslama ihtiyacını duymaz. Tamam, bu kadar. Mesela ben şuna da inanıyorum. Kendi özgüveni olmayan, kendini sevmeyen başkasını doğru düzgün sevemez.
Özgüvensiz erkekle özgüvenli bir kızın ilişkisi de çok toksikleşir. Çünkü çocuğun özgüvensizliği kızın özgüvenini örter ve kız da özgüvensizleşir ve evet içine kapanır.
İğrenç. Aynen. İçine kapanır.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum.
Ki oğlum hep dans etmem gerekiyor oğlum. Oluyor bence.
İnsan sevmiyorum. Yani
Bugün günlerden 10 Mart Salı ve bugün gerçekten sınavlara çalışmaya başlıyorum artık. Ne yaptım biliyor musunuz? Saat 5.30'da eve geldim. 6'dan 7'ye kadar bir saatte edebiyat özetinin çoğunu çıkardım. Yani sadece cümle çeşitlerinin son birkaç şeyi kaldı. Şimdi edebiyat çalışacağım. Sonrasında bugün çalışmam gereken matematik var tabii ki. <laughs> Çünkü matematik konuları çok fazla. Başka bir şey var mı size güncellemem gereken bir şey diye düşünüyorum. Sanırım yok. Sadece şey söylemek istiyorum. Instagram'da artık daha aktif olmaya çalışıyorum. Onun için Instagram'a gelirseniz çok tatlı olur. Başka söyleyeceğim bir şey yok sanırım. Şimdi derse geçebiliriz. Yazar ya da eser çalışmam lazım. Matematiği bitirdim. Son çözdüğüm A artı B çarpı B <laughs> testi bitti. İlk sayfasında zor. Neyse yapacak bir şey yok.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden 22 Mart Cuma ve bugün sizinle ders çalışmamı vloglamak istiyorum. Aslına bakarsanız bir haftadır size bir şeyler çektim zaten olduğu kadarıyla. Bugün size bir güncelleme vereyim dedim. Şimdi bu 3 günümü şöyle planladım. Şu an saat 1 ve günlerden Cuma, yani ben okula gitmedim. Çünkü ders çalışacağım. Bu 3 günü çok iyi modere etmem lazım ki konularım yetişsin. 10'dan 11.30'a kadar çalıştım. Şu an saat 1'e geliyor. Bir çeyrek gibi başlayacağım ve akşam 5'e kadar çalışmayı planlıyorum. Artık hayat fonksiyonlarım oruçken ne kadar yerinde olursa o kadar çalışmaya devam edeceğim. Ama ben 5'ten sonra falan gerçekten tükeniyorum. 5-6, böyle 5.30-6 gibi yani pert oluyorum, yani yok oluyorum gerçekten. Böyle puf yani. Akşam 10'a kadar falan belki kızlarla takılırız, bilmiyorum, bugün cuma. Belki bir şey yaparız, o kadarından emin değilim. Kahve falan içerim artık. Nasıl uyanacağım, nasıl uyanık kalacağım bilmiyorum. Ama sahura kadar en azından oturacağım ve ders çalışacağım artık. Sahurdan sonra yatacağım. Sonra cumartesi işte saat 11-12 gibi kütüphaneye giderim. Pazarda yine kütüphaneye gideceğim. Bu hafta sonu full matematik, edebiyat, tarih ve coğrafya çalışacağım. Şimdi edebiyatla matematiği zaten bu hafta içinde yeterince kastım ama tarihle ilgili hiçbir şey yapmadım. Bugün tarihe biraz yoğunlaşmak istiyorum. Yazarak çok fazla anlamıyorum. Onun için altını çizip dinlerim muhtemelen. Edebiyattan kalan testlerimi çözeceğim. Matematik zaten almış başını gidiyor matematik yani. Allah ne verdiyse yapmaya çalışıyorum soruları. Bence matematik gece daha çok sarıyor bu arada. Opsiyonel. Sizi Ramazan nasıl verimli geçirilir diye çok güzel bir video bekliyor. Ama bu video video değil. Bu psikolojimi bozan sınav haftası videosu. O videoyu da hafta içinde haftaya paylaşmayı düşünüyorum bir gün. Beklemede kalın yani arkadaşlar. Edebiyatla yazar eser ezberlemeye çalışıyorum bu arada. Sürekli karışıyor. Neyse. Let's go. Onu da oturtacağız. Hepsi olacak. Fatih Sultan Mehmet beni beklesin. <laughs> An itibariyle hayat fonksiyonlarımın durduğu ve yaşamakta güçlük çektiğim, Allah korusun <laughs> saatlerdeyim. Saat 5'i 40 geçiyor. Tarih bitmiyor ve tarih bitmeyecek çünkü tarihte çalışmam gereken 100 sayfa var. Hakimim ama zor. Neyse arkadaşlar, şimdi ben gidip bir yatayım falan. Ay bilmiyorum. Şöyle bir tablo yaptım, size göstereceğim. Çok tatlı oldu. Baksanıza çok güzel olmadı mı?
Kahve yapacağım, kahve. Dan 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 dan. Sütsüz kahve sarmıyor ya çok. Gerçi sarıyor da. Bu da çok kahve kahve oluyor. O kadar kahve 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 içesim yok. Tadına bakalım şimdi. Süt. Gerçekten Bahar'ın fragmanı şaka mı arkadaşlar? 7. bölümün ilk fragmanı izledim az önce. Parla'nın babası bence de Timur bu arada. Çok yani çok okey yani. Hiç şaşırmadım. Çok okey. Çok can sıkıcı ama ya. Hiç hoş değil bu arada. Timur'un Allah belasını vermesin. Gerizekalı herif. Evren gördü. Çok şükür birini görmesi gerekiyordu yani artık Evren gördü. Allah'tan bu arada Uraz Araz neydi de çocuğun adı? Aziz Uras görmedi neyse ki. Ben o görür diye düşünüyordum bu arada ama o görmedi yani. Evren gördü. Evren'in görmesi daha şey. Biraz tehlikeli ama neyse. Bu arada Bahar'ın arkadaşının Bahar'ı satmaması kadar müthiş bir şey yok. Yani Evren'le kanka oluşları falan. Çok iyi ya. Kadın yazarlar tarafından yazıldığı çok belli. Çok belli. Çok iyi. Arkadaşlar saat 2:12 oldu. Hala hiç uykum yok. Çok, hatta enerjim yerinde bile. Müzik dinleyerek matematik çözüyorum. Çünkü matematiğe başka türlü katlanamıyorum maalesef ki. Bu arada müzik dinleyerek matematik çalışmak çok eğlenceli bir şey. Bence denemenizi tavsiye ederim ama odaklanabiliyorsanız. Yani böyle arkada çalacak ama eşlik etmeyeceğiniz müzikleri açın. Ben baslı falan müzik açıyorum. <laughs> Biraz abarttım ama neyse. Öyle durum güncellemesi yapayım dedim. Full matematik çalışıyorum. Edebiyata falan hiç bakmadım. Onlara direkt sabah kütüphanede bakacağım. Bu arada şu Spotify'da kimin kaydettiğini görme özelliği artık gelebilir mi yani? Bilmek istiyorum kimin kaydetti yani. Benim müzik zevkime kim değer veriyor? Bilmek istiyorum. Okay, let's go. Plaka yerli, bak sırtı terli çokla. Saat 3.30 oldu. Matematik. Matematiğin sadece testleri kaldı. Bütün o örnek soruları çözdüm. 3 kere falan çözdüm <laughs> hepsini. Sorulardan da yapabildiklerimi yaptım, yapamadıklarıma daha bakmadım. Çünkü canım sıkıldı artık, matematik çalışmak istemiyorum. Cümle türlerinden birkaç tane test çözeceğim sanırım. Edebiyattan. Bu kadar. Tarih çalışsam mı diye düşündüm ama tarih biraz uykumu getirir gibi şimdi. Okurum. Gerçi sahura da çok az kaldı. Saat 3.30. Yarım saate annemler uyanır zaten. Edebiyat testi çözmek çok eğlenceli. Acaba coğrafya testi çözsem mi diye düşünüyorum ama edebiyat çözelim.
Niyet ve anlamıyla farklı. Ama hiçbirimizin sonu bitmeyle savaşır.
Herkese günaydın. Bugün cumartesi saat 10.40 falan olması gerekiyor. Kütüphaneye gidiyorum. Saat dün 6'da yattım. Ondan sonra 9.40'da kalktım. Umarım kütüphanede falan uyuklamam. Neyse, umarım güzel bir gün olur hepimiz için. Siz de ders çalışıyorsunuzdur umarım. Ben de güzelce ders çalışmayı planlıyorum. O zaman let's go.
I don't need your pen.
Pen ya.
Ah.
Coğrafya defterim.
<laughs>
Ne zaman çıkartabilirsin? İçeride oturduğun zaman.
Elif.
Maşallah.
Merhaba. Merhaba. Elif çok mutlu değil. Biraz mutsuzum. <laughs> Tam benim.
Zorundasın ve gideceğin yer 200 kilometre.
Oha, Elif saçlarınız aynı.
Sadece arkasındayım. <laughs>
Zenginleştiğini vaat ediyor. O